Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Esselamu Aleyküm gönlü güzel kardeşlerim. Sizi kalbi selamla selamlıyorum. Huu kanalımıza yani ailemize hoş geldiniz. Ben Şanzer Türkmen. Bu kanalda sizinle birlikte kaybettiğimiz değerleri tekrardan hatırlayarak hayatımıza yansıtmaya çalışacağız inşallah. Yüce Rabbimiz 5 günlük kısacık ömrümüzde hayatın sahibinin istediği ve hoşnut olduğu şekilde yaşamayı bizlere nasip-i müyesser eylesin. Onu gönlünde bulanlar her şeyi bulur, onu kaybedenlerse her şeyden mahrum olur sözünü kendimize rehber edinerek en güzele ulaşma niyetiyle çıktığımız bu ihlas yolculuğunda bize yoldaş olmak isterseniz önce dua etmeyi, sonra da takipte kalmayı unutmayın. Sağlık ve selamette Allah'a emanet olun.